Hadi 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 Reddit check yapalım. Hadi Reddit check. İstanbul birinci bölge çalışmaları tam gaz devam ediyor. Seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Oylar Eren Aktan'a. Hadi inşallah. Oylar Eren Aktan'a. Seksi bebeğimiz için oylar Eren Aktan'a. Ver Eren Aktan'a. Başkasına sakın değil. Ver Eren Aktan'a. üç, iki, bir. <laughs> Bizim hareketimiz bu. <laughs> Bravo. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Basmaya geliyoruz anlamında. Bu. Bu bizim hareketimiz. Çok iyi. Eren abinin rüyadaki masa. Lütfen. <laughs> Yemin ederim böyleydi. Bir araba da yoktu önde. Masa gidiyordu. <laughs> Beni eks yazalım. Mazbatayı sikime taşağıma sürdüm. İsterseniz gelin. Bu benim yapacağım bir açıklama. Başkanım be demiş. Bakıp çıkacağım kardeş, yazalım. Oha, yes. üç yüz lira oldu. Ananın amı. Ananızın amı deme. Ananı anan ananı.
An Ananı sikeyim, Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. K K zwei, radikaler Style. Ich
Çok iyi olmuş, çok. O ananı geçişi daha iyi olabilirmiş. Orada bir düşüp kalkıyor çünkü ses ama Haksarcım helal olsun. Ben de Trabzon için afiş hazırladım. Birleşe birleşe kazanacağız Aktanfel sevdalıları. Siz bana ülkeyi verin, ben de size vereyim. <laughs> Ya senin Türkçe bilgine sokayım. Şu D'yi ayır lan. Hiçbir yerde şu D'yi asla ayırmıyor ya. Bir de vereyim. <laughs> Ben de size vereyim. Bağımsız Cumhurbaşkanı adayı. elli liraya Türkçe. Günlerden pazardı. Beylikdüzü Mafya Aşiret Marketler Zinciri. Ay hatırladım. <laughs> Hikayeyi hatırlayanlar keyif alacak. Arkadaşlar ben bir sabah pazar sabahı bir marketin açılış korkunç sesleriyle uyandım ve günümü mahvettiler. Bu tarz şarkılarla. Vallahi böyleydi.
Eman eman kucene, tıpkı kemere. Eman eman kucene, tıpkı kemere. Radmizm keşizere, radmizm keşizere. Bala bende, bala bende, vazı bala bende, xwenadım.
<laughs> Müthiş, çok eğlendim. Sevdacım yaz. otuz saniye yeter, fazla bile. otuz saniye yeter. Devam et. Çok iyi edit, çok iyi edit. Çok gaz. <laughs> Çok güzel. Bunu kim yapmış? Bana atar mısın? Mustafa Kicik. Mailimi atsanıza. Çok güzel. Seçimden önce. Önce insan, önce birlik, sonra seks. Önce Türkiye, sonra seks. İşte bu. <laughs> Aynısıymış. Bizimki nasıl daha yüksek kalitede gözüküyor? Önce Türkiye, sonra seks. Doğru zaman, <laughs> doğru adam. Türkiye seks yılı. Bana çöz. Her yerime gir istiyorum. Seni her yerimde istiyorum.
Duru gibi.
<laughs> Çok iyi. Her yerime gir istiyorum. Seni her yerimde istiyorum. Sana söz. Ali! Yak Ali! Sana söz. Ben azgın bekar bir kadınım. Sana söz. Aa, ben azgın bekar bir kadınım. Sana söz. Keşke biri ağzıma verse şu an. Sana söz. Sana söz. Şu şekil bak. Bam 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 girecek. Sana söz. <laughs> Müthiş olmuş an ya, alınan anlar çok iyi ya. Of. Atakan. Müthiş, günün en iyi postuydu ya. Tutan her si- siyasi tweetinden sonra yayıncım. Yemin ederim ben buyum. Arkadaşlar en sona biraderle başlayan tweetim otuz altı bin fav, bir nokta yedi milyon görüntülenme aldı. Yemin ederim buydum bak.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Korkuttu beni Twitch'in.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Bak bir şey yapmamış edit olarak ama şaka güzel. Anladın mı? Vay Andy Show. Hadi hazır mıyız? Ha, evet bu. Ses yalıtımını yaptırmadan önce özellikle buydu yani. Geldi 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 ağzıma. Ağzıma geldi.
Altınlarınızı çaldılar, topraklarınızı verdiler, tarihi baştan yazdılar. Bir de bana
Geldi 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 ağzıma. Ağzıma geldi.
Soyadın.
Özkan Tekin.
Öyle kal. Doğum tarihi.
Oldu. Şimdi soluna dön. sıfır beş bin dokuz yüz doksan sekiz.
Evli misin, bekar mısın?
Bekarım. Bekle öyle.
Bu cezaevinde hasmın var mı?
Tamam. Biz isimsiz yaşarız da hasımsız yaşayamayız be abim.
Vay amına koyayım, vay vay.
Gevezelik yapma lan.
Bu ne lan? Tövbeler olsun. Ne geçti lan öyle? Bir dakika. Bir, bir dakika bir dakika. Ne geçti öyle?
Radyo Kafası'nın toplam kaç bölümü vardır? A otuz bir, B otuz sekiz, C kırk beş, D otuz beş. otuz beş bence ama daha fazla normalde. kırk olabilir ama en az dört bölüm YouTube'da yok. Ama bakalım. otuz bir mi lan hakikaten? Çok güzel olur otuz bir. Hadi. Oha! Tabii kırk küsür diyordum. üç dört bölüm olmasa kırk küsür oluyor işte. Ya yapacak bir şey yok. Abi ben A K P'liyim. <laughs> Seksi Görüş Meclisi. Ahlak bekçilerine titten girmek için. Oha!
Muasır medeniyetler seviyesini gazoz gibi içmeye geliyoruz.
Oha! Aa çok iyi bu da. Bu da çok iyi. Oğlum ne güzel şeyler ürettiniz ya. Allah kahretmesin ya. Bu gidişle olacağım galiba milletvekili. Keşke daha sık Erenflix operasyonu olsa.
Tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar. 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 Tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
Doğru. Çok iyi video. Kripto marulu. Yazalım. Hepsi doğru. Of Volkan'ım konağım.
Tabanca birimiz kurşun, birimiz masumuz birimiz.
Yes yes Volkan Konak editim oldu be. Oley be.
Tabanca birimiz kurşun, birimiz masumuz birimiz suçlu. Dirimiz sorun, ölümüz kuşku, onlar için hala yaşlı bir kurduz.
<laughs> Çok iyi, birimiz suçlu da Dark Eren var. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, keşke daha uzun olsaydı. That's what she said. Şu sıralar sosyal medya haber güvenilirliği. Eren Aktan bindiği takside sorun yaşamadı. <laughs> Mümkün değil. Eren Aktan'dan tam zamanı, Eren Aktan tam zamanı. Ya yazıklar olsun. Bugün tam zamanında açtım. Niye öyle yapıyorsun? Allah Allah. Aktanfer bugün azmadı. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Fotoğraflar müthiş bir kere. Araplar yardım. <laughs> Ulan Arap insana yardım eder mi be? Türk insana yardım eder mi? Atakan yaz, Atakan müthiş. Aktanfer Turizm izleyelim. Yolcularımız Ankara sınırları içerisindeyiz.
Sa.
Anıtkabir nerededir? Bulduk ama. Ulan bir tane Ankaralı yok mu chatte? Bugün yine Anıtkabir'e gideceğiz. Bu sefer sıfır kamerasıyla çıkıp Anıtkabir'in içine kadar gireceğiz ve atamıza ikinci tur için söz vereceğiz.
Böyle dönüyor. Gidiyorum böyle dümdüz. Ondan sonra
<laughs> Evet ya. Ya ne kadar kötü bir yol tarifiydi ya, bak bak.
sonra böyle dönüyor. Gidiyorum böyle dümdüz. Ondan sonra da gidiyorum dümdüz böyle dümdüz gidiyorum.
Böyle böyle nasıl olur?
Çıkar hadi gidelim. Ne oldu lan? Ananız. Nasıl diyor ya? Aa. Ulan bilmezsen neyi tarif ediyorsun bana?
İyi seferler.
Yıkayayım ya. Ma Mansur yaparsın yenisini. <laughs>
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Bulduk ama ya. Çok güzeldi çok. Eline sağlık.
Tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
Oğlum Reddit'imiz müthiş bir hale geldi. Delireceğim şimdi ya. Aa, çok iyi. <laughs> Gönüllüyü de öyle son dakikada olmayın da neyse hadi. <laughs> Hayır. <laughs> Kutlama seksi Yiğitcan mı geliyor hemen? İkinci tura hazır mıyız? Neymiş bu? on beş Mayıs sabahı. Aa, Theodret'in cenazesidir bu.
Darktenfel'den, Dark Eren'den haber getirdim. Oh. Evet abi. Bu on dört günlük süreçte tüm desteklerini bizimle birleştireceklerini ve bu yolda birlikte yürüyeceğimizi söylüyorlar. Tamam abi.
Oha oha çok iyi çok iyi, çok azdım çok azdım.
Messi.
Oğlum Erenflix editi yapmış çocuk, dur dur. Yes. Yes. Azım. <laughs> Askeren de var.
Biliyorum. Hoş geldiniz.
<laughs>